Merhaba sevgili teraziler, Çevrenizdeki kişilerin bireysel özgürlüklerine gösterdiğiniz anlayış takdirle karşılanabilir. Onların idealleri ve kişisel amaçları için verdiğiniz destek sizin de aynı hakları talep etmenizi ve elde etmenizi sağlayacaktır. Sizin olduğunuz yerde denge ve eşitlik her zaman olacaktır. Bugün 21 Aralık 2014 pazar, Güneş günündeyiz. yay burcunda ilerleyen ay, dışa dönük, iyimser ve girişken enerjilerle hareketli bir gün geçirmemizi sağlayabilir. Kova burcunda ilerleyen Mars, Koç burcundaki Uranüs ile uyumlu görünüm yapacak. Hem grup çalışmalarında hem bireysel amaçlarımız için enerjimizi aktif bir şekilde kullanabiliriz. Özgür ve maceracı bir ruh haliyle değişik deneyimler yaşamak isteyebiliriz. Yarın doğacak yeni ay öncesinde ayın ışığı kapanıyor olacak. Bir yandan da tamamlanacak işlerimize odaklanabilir, eski konuları kapatabiliriz.